Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle çok eğlenceli bir deney yapacağız. Öncelikle malzemelerimizi tanıyalım. Elimizde bir tane joy kartımız var. Timsah kablolarımız var. Hamurumuz, limonumuz ve bir beherin içerisinde de suyumuz var. Peki bu deneyde ne yapacağız? Bilgisayarımızda klavye ile oklar yardımıyla müzik çalan bir kodlama oyunumuz var. Burada da önümde bir klavyem var. Şu an ben ekranımı açtım. Aşağı yukarı sağ sol oklarına basarak ses çıkarıyorum. Biz bu işlemi aslında buradaki iletken olan maddelerle gerçekleştireceğiz. Nasıl gerçekleştireceğiz? Joy kartımızda burada topraklama kısmımız var. Yukarı aşağı sağ sol oklarımız var. Biz buradaki timsah kablolarımızı bu kısımlara geçirdik. Her bir timsah kablonun diğer ucunu da iletken olan maddelerimizle temas ettirdik. Şimdi boşta kalan timsah kablomu bir elimde tutarak ben klavye görevini bu maddelerde göstermeye çalışacağım. Şimdi öncelikle hamurum var. Bir elinizde timsah kabloyu tutarak hamurun üzerine bastırıyorsunuz. Biz şu an klavyedeki tuş görevini gerçekleştirdik. Tekrar basıyorum. Hamurumda bu şekilde ses duydum. Şimdi limonuma geçiyorum. Kablomuzu bırakmamamız önemli. Burada devre tamamlaması gerçekleşiyor. Limonuma basıyorum. Evet. Suyumu çekiyorum yanıma. Suyun içinde kablom olduğu için suya dokunarak ses çıkarmasını sağlayacağım. Atomların içerisinde elektriği iletme işlevine sahip elektron bulunan maddelere iletken madde diyoruz. Kısacası elektriği iletiyorsa iletken madde, elektriği iletmiyorsa da yalıtkan madde olarak adlandırıyoruz. Bu deneyimizde hamurumuz, limonumuz ve suyumuz elektriği ilettiği için biz bu şekilde deneyimizi gerçekleştirebildik. Siz bu deneyi elektriği iletmeyen maddelerle, yani yalıtkan maddelerle yapmış olsaydınız bu şekilde klavye görevini göremeyecektiniz. Porselen, seramik, plastik, kauçuk gibi maddeler elektriği iletmez. Gümüş, çinko, alüminyum, altın ve bakır gibi maddeler de elektriği iletir. Bu deneyi elinizde bulunan diğer iletken maddelerle de deneyebilirsiniz. Tahta gibi yalıtkan madde kullanırsanız deneyimiz gerçekleşmeyecek. İletken ve yalıtkan arasındaki farkı bu deneyimizde gözlemlemiş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.